Reklamcılık, gazetecilik, sinema, televizyon ve halkla ilişkiler gibi disiplinlere dair konuşurken bu alanların insanlara bağ kurma, ikna etme ve yönetme, yönlendirme misyonları olduğunu ve topluma rehberlik etme sorumluluklarını da altını çizmekteyiz. İşte tam da bu noktada Hazreti Mevlana'nın öğretilerinin iletişim fakültelerinde eğitim gören siz kıymetli gençler ve bu alanda çalışan profesyoneller için eşsiz bir ilham kaynağı olduğuna inanıyoruz.
Hz. Mevlana ile tanışıklık aslında bir şeye tutunmakla alakalı ve hayata vereceğiniz anlamla çok yakından ilişkili.
Araç mesajsa bence Mevlana'da bir mesaj ve araç oluyor iletişimimizde. Bütün dünyayı bir araya getiriyor.
Mevlana'nın kendi özelliğinden bahsedecek olursak bir şehir varlığı olarak, bir şehirdeki bir ünlü olarak birçok alana zaten disipline cevap verebilecek bir boyutu var. Bu yüzden turizm çalışanlar, turizm sosyologları öyle diyelim, Mevlana ile ilgili bir araştırma veya işte bir araştırmayı derinleştirme ile ilgili bir ilişki kuracaklarında farklı perspektifler ortaya koymak durumunda kaldı.
Mesnevi'ye masal kitabı gibi bakmayın. Çünkü Mesnevi iyi bir iletişim bilimi kitabıdır.